Evet arkadaşlar, merhabalar. Benim ismim Güvenç Cengiz. Benim Strongman Training diye YouTube'da bir kanalım var. Bu aslında bir powerlifter kanalı, yani güç sporları kanalı. Fakat ben motosiklette tutkun bir insanım. Motosiklete de tutkunum. Özellikle chopper modellere. Arkadaşların da ısrarı üzerine motosikletinle ilgili video çeker misin demesi üzerine ben bu videoyu çekmeye karar verdim. Biraz motordan bahsedeceğim. Motorla ilgili tutkum nasıl başladı bundan bahsedeceğim bu videoda. Tabii ilk önce bu koronavirüsle ilgili hayatını kaybeden insanlara Allah'tan rahmet diliyoruz. Hastanede tedavi altında olan insanlara da acil şifalar diliyoruz. Umarım bir an önce bu beladan kurtuluruz. Benim evim buraya yakın bir yer. Çok kısa, hiçbir şekilde kimseyle yakın temas olmadan, sosyal izolasyon, sosyal mesafeyi koruyarak yakın bir yerde bir doğaya geldim ve motorumla ilgili çekim yapıp sizlerle bu videoyu buluşturmak istiyorum. İlk önce şöyle söyleyeyim. Motorumun markası Yamaha Dragstar XVS 650 A Classic diye geçiyor. 2001 model bir motor. 1997 yılında bu motorların üretimi başlıyor. Japon motor, Japon malı bir motor. 2010 civarında var. 97'den 2010'a kadar. Benim motorum 2001 model. Geçen sene Şubat ayında aldım ben bu motoru. Yaklaşık 40 binde aldığımda şu anda bakıyorum 41.968, yani 2000 kilometreye yakın bir yol yapmışım. Daha önceden bir motor tecrübem yok. İlk defa bu motorla başladım. Hani motor işine başlamak için işte düşük cc'den başlamak lazım kısmında çok araştırma yaptım. Yıllardır motor kullanan insanlara da danıştım bu konuda. Yani 650 Dragstar başlamak için ideal bir motor olduğunu söylediler. Ben de biraz da cesaretimi topladım. Dolayısıyla yaklaşık 280 kilo civarındaki bir motoru satın aldım ve bunda tecrübemi kazandım bir yıldır. Memnunum da, bir sıkıntı yaşamadım. Zaten aşırı sürat yapabileceğiniz veya yapmayı düşündüğünüz bir motor değil. Böyle bir şeyiniz olsa, hedefiniz olsa zaten chopper tipi bir motora binmezsiniz. Racing tipi bir motora binersiniz. Bu motor 650 cc, 40 beygir bir motor. Başka bir motorla ilgili söyleyeceklerim 19 litre, daha doğrusu aslında 16 ama 3 litre de yedek var. 19 litre depoya sahip. Ben motoru aldıktan sonra kendi zevkime göre bazı şeyler yaptım. Bunları videonun devamında detaylı olarak göstereceğim size. İşte arka çanta olsun, şu kullanıcının CC barı olsun. Bu gerçekten beni konforumu çok arttırdı. Tabii arkadaki yolcunun CC barı var ama kullanıcınınki de arttırdı. Bir gidon saati koydum. Bu çok işime yaradı. Yani çünkü yolda giderken telefondan veya kol saatinden saate bakmak istemiyorum. Mümkün olduğu kadar yola konsantre olmak gerektiğini biliyorum motor kullanırken.
Şarj edebilir bir telefon tutacağı koydum. Bu telefon tutacağı da bayağı işime yarıyor. Ve bu tür şeyler yaptık. Şöyle söyleyeyim. Öncelikle motorla ilgili ciddi bir sorun yaşadım mı? Hayır. Aslında çok da ciddi sayılır sorunlar yaşamadım. Araştırdığıma göre bu tarz Yamaha Dragstar 650'lerin kronik bazı problemleri oluşabiliyor kısmen. Bunlarla ilgili problemler yaşadım. Bunları da orijinal parçalarıyla değişerek yoluma devam ettim. Tabii yağ bakımlarını ve kilometre bakımlarını zamanı geldiği zaman mutlaka yapıyorum. Nedir yaşadığım sorunlardan bahsedeyim biraz. Yaşadığım sorunlar marş rublesi ile ilgili sorunlar yaşadım. Marş rublesini getirttirdim. 1065 lira falan parça tuttu. Biz arkadaşın garajında kendimiz bunu şey yapabiliyoruz. Toplayabiliyoruz arkadaş sağ olsun. Marş rublesini de o taktı. Yani toplamda 1100 liraya falan mal oldu bana. Ondan önce de çok şey böyle kısa bir yolda kalışım oldu. Arkadaşlarla grup halinde giderken şehir içinde birinci viteste kalkış yaparken gaza bastım. Debriyajdan bıraktığım halde motor gitmedi ve ince bir ses geldi. Dolayısıyla bunun ne olduğuna baktık. İlk önce ben şafttandır diye düşündüm. Bu arada bu şaftlı bir motor bildiğiniz üzere. Şafttan değilmiş, tekere giren dişlidenmiş. 1400 lira civarında da parça ve işçilik dahil bu tuttu. Onun haricinde herhangi bir problem yaşamadım. Belki ileriye doğru debriyaj plakasını değiştirme ihtiyacı duyabilirim. Bir de gözlüklük yaptım buraya. Burada bu da güzel. Gözlüğü çıkarıp takarken sıkıntı oluyordu. Dolayısıyla gözlüklük yeri de yaptım burada. Bunu da bu şekilde burada gayet güzel kullanıyorum. Motorun performansından memnunum. Şöyle söyleyeyim. Yani 650 cc gerçekten tatmin edici bir motor gücüne sahip 40 beygir. Yani iki kişi, ağır bir arkadaşım var benim. Güreşçi kendisi, iri yapılı kilolu. Onunla beraber böyle dik rampaları falan çıktığımız oldu. Tabii sonradan karar verdim motoru bu kadar zorlamamaya artık ama sonuçta uzun yolda yapabileceğiniz yani tork olarak yeterli derecede güce sahip olan bir motor olduğunu düşünüyorum. Yalnız kesinlikle ve kesinlikle motor teknik eğitimi almanın gerekli olduğunu söylüyorum. Ben bir iki kitap okudum bununla ilgili ve deneyimler de yaptım. Ve bir sporcu gibi sürekli idman yapıyormuş gibi işte viraj teknikleri çalışma, durma kalkma çalışma, slalom çalışma gibi çalışmaları mutlaka yapmakta fayda var. Bir de özellikle şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu arada burada piknik yapan insanlar var. Dolayısıyla müzik sesleri falan geliyor. Gelsin olsun. İnsanlar mümkün olduğu kadar doğaya kaçmaya çalışıyorlar. Araba sesleri falan duyabilirsiniz. Birazdan ben de bir yol yapıp motorun yol esnasındaki çekimini göstereceğim sizlere.
Kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar, benim bir motorcu arkadaşımın söylediği gibi ekmek almaya bile giderken full bütün ekipmanlarını takıp o şekilde gitmemiz gerekiyor. Yani ben Shoei marka bir kask aldım, memnunum bundan. Daha motorcuların tabii yanında durarak motorcularından aldığımız tecrübeleri de değerlendiriyoruz. Her zaman şunu diyorlar: 10 bin liralık cep telefonu taşıyacağına 2 bin liralık cep telefonu taşı, 8-9 bin liralık kaskın olsun. Katılıyorum ben de buna. Gerçekten de bu şekilde. Kaskımdan memnunum ve kesinlikle arkadaşlar full face kask şey yaparım, tavsiye ederim. Dolayısıyla bu önemli. Çünkü yani kaskın kafayı korumada görevi olduğu gibi aynı zamanda çene bölgesini de koruması gerekiyor. Bu da önemli arkadaşlar. Onun harici memnunum. Gerçekten motor camiasındaki insanlar olsun, motorun üstündeyken almış olduğun yol ve doğayla daha iç içe olmak olsun, gerçekten özgürlük olduğunu düşünüyorum. Motor bir süre sonra ufak ufak insanda bir tutku haline almaya başlıyor. Motosikletin ne olursa olsun kesinlikle kurallara uyman gerekiyor. Zaten ülkemizde motosikletlere karşı çok da fazla iyi bir tavır yok trafikte. Dolayısıyla bizim maksimum derecede trafiklere uyup ve dört bir tarafımızı kontrol ederek yolda ilerlememiz gerekiyor. Bu arada gene motorcu arkadaşlardan tecrübesi olanların vermiş olduğu ifadeler var. Nedir bu mesela? Motor kullanırken nereye bakarsam motor o tarafa gider. Ki ben bunu da yaşadım. Gerçekten böyle bir durum var. Sonra motorla ilgili yaşadığım birkaç tecrübeden daha bahsedeyim isterseniz. Kullanım esnasında ilk tecrübeyle yaşadığım bir dönüşlerde, yalnız çok yavaş dönüşlerden bahsediyorum. Yani bir yolda U dönüşü yapacaksınız mesela, yavaş bir dönüş. Ön freni kesinlikle kullanmamanız gerekiyor. Ben buna acı tecrübeyle tecrübe edinmedim gerçi. Çok ufak bir ön teker kaydı. Denge sistemi çok iyi olduğunu düşünüyorum. Debriyaja basar basmaz, freni bırakır bırakmaz toparladı kendini motor. Bir de yüksek süratten yavaşlarken, mesela ışıklara doğru yaklaşırken vites düşürmeye başladığınızda hangi viteste olduğunuzu bu motorda göremiyorsunuz. Dolayısıyla yani böyle bir 80 km süratle falan ikinci vitese düşmüş olabilirsiniz. Debriyajı bıraktığınız zaman arka tekerlek kilitler ve hafif bir kayma oluşabilir veya daha fazla kayma oluşabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Hemen debriyajı yetiştirmek gerekiyor arkadaşlar. Onun haricinde yaşadığım bir tecrübede kamyon tekerlerinin açmış olduğu kanallardan çıkmak isterken motorun savrulması, bunlara da çok dikkat etmek gerekiyor. Yani ben kendim iş güvenliği uzmanıyım. Dolayısıyla hani güvenlik adına alınması gereken bütün önlemleri elimden geldiğince almaya çalışıyorum. Yani botundan tut, bot önemli. Normal bir ayakkabıyla motor kullanılması doğru değil. Dizlik korumaları aldım şimdilik, bunları kullanıyorum. Fakat motor pantolonu aldığım zaman üzerinde zaten full korumalıklar olacak. Şu anda eksik olan kalça korumalığım sadece. Montum zaten full korumalı, dirsekler, omuzlar ve sırt olarak. Ve Yani daha çok gece takılmasında aslında önemsiyoruz ama yani ben gece de gündüz de reflektif yelek takıyorum. Çünkü motorda fark ediliyor olabilmek önemli gerçekten de. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Sorularınız olursa videonun altına yorum olarak atarsınız. Elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışırım. Kendi cevaplayamayacak sorularım olursa da tecrübeli arkadaşlara sorup size cevabı iletmeye çalışırım. Şimdi motoru yakından biraz tanıtacağım size. Daha sonra da bir sürüşünü göstereceğim. Görüşmek üzere.
Evet, önden başlayarak şimdi motorumuzu şöyle yakından bir tanıyalım. Bu ön tarafı şöyle ben ön çamurluğuna bir kartal figürü yapmıştım. Güzel oldu. Yakıştığını düşünüyorum. Şöyle yandan bakalım. Evet, öne bir sosis çanta koyduk. Evet, sinyalleri, ondan sonra sis farları ve şeyi gayet güzel bir kombin oluşturuyor. Aynı zamanda tur camı olmazsa olmaz. Hem güzel bir görüntü sağlıyor hem de yolda inanılmaz işe yarıyor. Rüzgarı direkt göğüslememenizi sağlıyor. Evet, şu şekilde baktığımızda. Evet, bu demir zımbalı koltuklar, sırtlıklar ve çantalar gerçekten yakıştığını düşünüyorum. Evet, şöyle ön tarafa doğru gelelim. Piknik yapan insanların seslerini de duyuyoruz tabii ki. Evet, buraya şöyle bir tane şey yaptım. Şu anda maskem var burada ama koronadan dolayı buraya gözlük koyuyorum. İyi oluyor yolda giderken. Ve şöyle bir gidon saati koydum buraya. Saat 5'miş bu arada. Gidon saatinde de yolda giderken daha önce de söylediğim gibi saate bakmak zorunda kalmıyorum kolumdan veya telefondan. Bu şekilde burada kilometre, hız göstergesi, sinyaller, boşta mı değil mi vites, uzunlar ve yağ durumunu gösteriyor. Şöyle Highway Hawk frenin kısmı var. Fren düzeneğinin kısmı var. Aynalar da aynı o şekilde. Püskülleri seviyorum ben. Böyle püsküllerim de var. Şeyde, elciklerde. Aynalar da aynı şekilde. Love to ride, ride to love yazıyor. Aynı zamanda Eagle So yazıyor. Aynalarda da bu şekilde. Şöyle diğer tarafından da gelirsek depodaki şey, amblem. Evet, silindirler bu şekilde. Egzozu orijinal egzoz. Ben orijinali seviyorum genelde. Orijinalin dışına çıkmamaya gayret gösteriyorum. Evet, bu şekilde arkadan görünüşü. Bu da çantamız. Şu kapak sürekli yamuk duruyor. Onu bir şekilde ayarlayıp düzelteceğim. Arka çanta da çok işe yarıyor. Egzoz kısmı, sinyaller. Evet, bu şekilde. Sesini yakından duymak isteyeceğinizi düşünüyorum. Ve marşına basıyoruz. Tabii ki boşta olduğundan emin olarak.
Evet. Paşa'nın sesi bu şekilde. Gördüğünüz üzere. Gayet tok, güzel, tatmin edici bir sesi var. Şöyle geniş de alayım. Biraz da ara gaz yapalım arkadaşlar. Bu işin zevkine hepten varalım. Şöyle bir sesini duyalım Paşa'nın. Evet, şöyle. Evet. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Güvenç Cengiz yazın veya Strongman Training yazın. Sadece güç sporları değil, aynı zamanda motosiklet videoları da koymaya başlayacağım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Evde kalın. Bütün kurallara uyun arkadaşlar. Görüşmek üzere.